Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sürpriz bir şey inceleyeceğiz. E, ne olduğunu şimdi göstereyim. E, inceleyeceğimiz şey yani şu turuncu Nike kutusunda. Gösteremiyorum, ön gösteremiyorum ön kamerada olduğu için. E, şimdi bu kutu içinde ne olduğunu size göstereyim. Şu kutuyu açayım. Yani şimdi sizi açarken göstermek e, istiyorum ama e, sol elimle kamerayı tuttuğum için sağ elimle açacağım şimdi. Bütün her şeyi size sağ elimle yap yapacağım. Belki sağ mikrofonu sağ elime alıp sol elimle yapabilirim ama sağlamdır. Neyse. Açayım. Açıyoruz. Ah. İlk baş beklerseniz sevineceğim. Ah. Bir şey içinden çıkarmam lazım. Bu ne diye soracak olursanız bu sürpriz ee, göstereceğim sürpriz eşyanın kılavuzu. Yani Nike kullanılabilen bir şey. Şimdi bu ıı, göstereceğim şeyleri çıkardıktan sonra o göstereceğim şeyde bir tane daha var. O bu aynı markadan değil. Şimdi göstereceğim. Şunu şöyle koyayım. Kamerayı elime alayım. Oturayım şöyle. Ta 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 tam. Bu ne, bu ne diye soracak olursanız bu benim Nike kaleci eldivenlerim. Ben, ben bu eldivenleri daha önce çok kullandım. Nike yani çok kullandım, bir kere kullandım. Çok hoşuma giden bir eldiven. Ee, göstereyim. İçi çok kirli. Sonra pislik, o pislik çocuğu pislik demeyin. Böyle. Ee, Nike olan tarafı da böyle. Öbür tekini de göstereyim. Bu daha fazla kirli değil. Yani bu daha temiz. Bunu da böyle göstereyim. Şimdi bunları elime giymek istiyorum. Siz de görün diye. Giyelim. Ya sonra değil mi ya? Çok gereksiz. Bana göre baya biraz gereksiz. Ee, ama görün diye yani. Bakın sizi ne kadar düşünüyorum yani. Nasıl bir insan olduğumu görün. <laughs> Nasıl bir güzel insan olduğumu görün. Şu kamerayı böyle koyayım. Çıçıklardan. Böyle açılıyor eldiven. Eldivenin içi böyle. Takalım eldivenlerimizi. İkisine takacağım. Hadi bakalım.
Ben böyle ben böyle nasıl tutacağım ha? Tutabildim. Bakın eldiven elime çok rahat oturdu. Öbürünü de göstereyim. Selamun aleyküm. Şimdi bu telefonu koyup çıkartayım. Kılavuzu okuyacağım sizin için. Sizin yerine kılavuzu okuyacağım sizin için. Eldivenleri çıkardım. Ve şunu açalım. Türkçe tarafını okuyalım. Ben size kısa olarak özetleyeceğim. Çünkü daha önce üç dört defa okudum ben bunu arkadaşlar. Neredeydi bunun Türkçesi? Ama da uzun ha. Ee, Türkçesi nerede ya? Ah burada. Ah ben buradayım. Ee, kısaca ben buradan okumayacağım. Açtım. Görüntüsü böyle. Kocaman bir şey oluyor. Yani dünya haritası gibi. Ee, bunu kısaca anlatayım. Bu çocuklara özel bir eldiven. Benim gibiler için. Ee, bu on, on bir, on iki yaş için. Yani toplam üç yaş için. Ben on yaşında olduğum için bu eldiveni aldım. Ee, bunun siyahı var ancak siyahını hiç beğenmedim. Şimdi bu eldiven profesyonel oyuncu eldiveni değil. Profesyonel böyle benim kadar insanlar var. Ee, onlar için değildir bu. Ee, yarı pro diyeyim yani. Benim notum dört. Normalde ben ım, futbola gidiyorum, ay gidiyordum. Ee, bıraktım. Yani bıraktım değil artık kurs kurs bitti. Ee, kursta kaleci değildim ama mahallenin kalecisi benim. Yani bizim mahallede maç yapıyoruz hep. Ay yapıyoruz dedim ya, yapıyoruz. Hmm, oralarda kaleciyim. Çok beni bilenler iyi bilir. Ee, çok iyi bir kaleciyim. Eskiden çok güzel atlayabiliyordum artık. Hmm, yani kalecilikler biraz kapandı diyebilirim. Yani o, o kadar güzel değil mi yani? Biraz şişmanladım bu arada yani. Ayıp değil yani böyle şişmanlamak beni, ben şişmanladığımı ayıp görmediğim için size söyledim, yoksa söylemem. Ee, şimdi şunu diyecek kişiler vardır. Ee, eldiveni aldığında neden neden bize e, ilk aldığın zaman açıp açıp göstermedin diye. Ee, onun nedenini de söyleyeyim. Onun nedeni o zaman YouTube sayfam yok. Nasıl açıl açılacağını bilmiyordum ancak kuzenim söyledi bana. Bir, kuzenim değil bir arkadaşım söyledi. Ee, şunu yaparsan şöyle olacak, bunu da yaparsan böyle olacak, YouTube sayfası açılacak dedi.
Ve doğru demiş. Ee, öbür şunu yerine koymam, koy, koymam lazım. Kullanım kılavuzunu kapatabilmem için. Nasıl kapatıyorduk biz bunu ya? Ha, kapattım. Bunu da böyle. Doğru, doğru mu kapattım, yanlış mı kapattım hiç bilmiyorum. Öbür eski eldivenlerime geçelim. Tepedekiler gene gözüküyor. Eski eldivenlerimde göstereyim. Dandik marka Altis Truva. Ee, bunun ortasında da şu parmaklarında hem kaleci yazıyor hem de Olcan yazıyor. En orta tarafında kaleci Olcan Ağırbaş yazıyor. Öbür tarafında da en çok en, en sevdiğim o kaleciden biri olan ee, Neuer var. Manuel Neuer. İşte burada Manuel Neuer, Manuel Neuer yazdım. Kaleci Manuel Neuer. Tam şu tarafı. Ee, birazdan bir video daha çekeceğim. O da sürpriz olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. O iyi günler iyi oyunlar lafını en sonki videomda söyleyeceğim. Çünkü üç video çekeceğim. Bu birinci üç video çekecektim. Bu birincisi, iki tane kaldı. Birazdan görüşürüz.